Herkese günaydın. Sabah şekerleri.
Soğuk mu bu?
Biraz yavaş yavaş ver.
Damağına iyi gelir. Yukarıdakiler çok şişiyor.
Hadi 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 aç. Aç aç.
Eniştesinden yoğurt yiyor.
Hmm.
Ama eniştesi nasıl kandırdı? <laughs> O ayrı bir mesele.
Dondurma vereyim mi sana?
Eniştem daha güzel yediriyor ama.
Evet.
Hı?
Unutmuşum kızım, ne yapayım?
Bak.
Dur dur aranma.
Yesin onu halası. Yiyeyim mi seni? Yiyeyim mi seni?
E sen yoğurdunu ye.
Bak.
Boş ver sen.
Kendine bakıyor.
Hmm. Hani bana? Hadi ben de yiyeyim. Hmm. İrem.
Evet. Günaydın Zehra Hanım.
Hadi ben de.
Günaydın. Beni göster.
Niye sen güzelsin? Ben şu an çok kötüyüm. Telefon açtı. Kahve içmeye geliyorum abla dedi. Dedim gel. Bu şeker de geldi.
Yalan. İrem'i getiriyorsan gel. Gelme, getirmiyorsan gelme.
Hiç de bile.
Ne oldu?
Ne zaman? İrem yokken bile öyle bir şey demedim.
Bak orada var ya, ye. Bak burada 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 ya.
Poyraz yokken bile öyle bir şey demedim. Yalancı.
Hı.
Pis gelin.
Hiç de bile.
Nalet gelin dedi bana.
<laughs> Var ya, bunun lafına sakın ama sakın inanmayın. <laughs> Yani.
Yok. 10 bir şey söylesek. Yani biri doğru, 9'u şüpheli.
<laughs> Bence de. Hadi. Ben evde kalayım. Tamam, kalayım. Ha, sonra sen geleceksin. Herkese tekrar benden de merhaba arkadaşlar. Az önce kendimi göstermedim. Çünkü çok kötü bir durumdaydım. Biz evden çıktık. Şimdi eve gidiyoruz. Çocukların saçlarını kestireceğiz Plus City'de. Ondan sonra da yatak bakacağız. İnşallah bir şey bulursak alacağız. Ve sabahleyin gördüğünüz üzere cimcime geldi. Azıcık onunla oynadık. Zehra telefon açtı, abla evdeysen geleyim diye. Gel dedim. Kahvesini bile içemedi. Çünkü durmadı. Neyse, şimdilik durum böyle anlayacağınız. Hava çok güzel. Yani sanki yaz gibi yani, öyle söyleyeyim size. Evet, şimdi gidelim, çocukların saçlarını kestirelim. Ondan sonra bakalım bugün bize inşallah iyi ve güzel şeyler getirir.
Und da ist man noch zwischen.
Hep birlikte vloglarız.
Mete.
Bana. Wow. <laughs> Git bak bakalım.
Evet arkadaşlar, biz Plus'tan çıktık. Çocukların saçları kesildi. İkisinin de. Oğuzhan da biraz sıkıntılı oldu ama oldu yani. Yaşı kaç dedi? 12 dedim. Unuttum ben test şeyini evde. Ya aklıma gelmedi açık söylemek gerekirse. Hadi apar topar gittiler. Orada Schnell test yaptılar. Allah'tan o da tam zamanına yetişti. Yoksa alamayacaklardı. Mete'yi aldılar hemen. Oğuzhan'ın test sonucunu bekledik. O da geldi. Ondan sonra Oğuzhan da hemen girdi. Onu da tıraş ettiler.
Kadın bana ne dedi biliyor musun?
Hı.
Saçından mı ısınmış dedi.
Ya. Şimdi yatak bakmaya gidiyoruz. Bu arada kendime bir saç bakımı aldım. Evde göstereceğim. Amazon'da daha pahalıydı. Bu şeyden aldım, daha uygundu. Orijinal, onu söyleyeyim. Ama ne aldığımı daha söylemeyeceğim. Eve gidince göstereceğim. Özgürlük burada.
Araba şu an o Mercedes parfüm kokuyor.
Ne oldu?
Yok bir şey. Ne olsun?
Özgür paylaşılamayan adam. <laughs>
Ne oldu?
Her yerden iş teklifi geliyor. Yani paylaşamıyorlar Özgür'ü. Her yerden arıyorlar. Buraya gel, şuraya gel diye. Evet arkadaşlar, bu yatağı istiyorlar.
350 euro olmuş.
Aa, ben koltuk olmak istiyorum.
Altındaki de içinde mi?
Değil. Bak ekstra para koymuşlar.
Ne? Neye ekstra koymuşlar Özgür?
Mete bir gelsene buraya.
Matratse o.
Ha?
Bu içinde olması lazım.
Ben çok iyi mi?
Evet arkadaşlar, yok bu 80 lira ekstra.
Bana olur. Anne bunu alıyoruz.
Ya, ekstra gördün mü?
Olsaydı iyiydi o da.
Ha? Böyle geliyor 400 lira.
Bunu alacağım.
Bir de şuraya köprü vuracağım.
Evet arkadaşlar, yatak aldık. <laughs> Araba bende şu anda. Özgür de öbür tarafta. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şurada yatağı alacak.
Ben de döneyim.
Şimdi araba aldık. Sen göremezsin annem şimdi. Mömax'tan aldık. Özgür şimdi orada yatağı alacak. Ondan sonra eve götüreceğiz. Hazır arabada varken
Sonra
Çöp atacağız.
çöpleri atacağız.
araba çok mu atacağız?
Bari onun için.
Ne? Anne araba çok mu atacağız?
Evdeki çöpleri atacağız.
Dur bir dakika, kilidi bir aç.
Evdeki çöpleri atacağız.
Sonra yeni mi ev alacağız?
Ha?
Yeni mi ev alacağız?
Nasıl yeni meyve alacağız?
Gidiyoruz galiba. Arabayı çalıştırdı.
Geri yanaşıyor oğlum, ondan arabayı çalıştırdı.
Böyle valla 780 eurodan 444 euroya düşmüş arkadaşlar.
44.
Başka türlüsü de vardı ama mesafeleri çok kısaydı. Yani Mete bile kafasını vuruyordu. Yani düşünün, ayrılabilenlerden de. Özgür de dedi ki 10 kere yatak mı alacağım? Hani şey yapalım diye. Bunu en azından hani bayağı kullanırlar dedi. Çünkü yanında rafları falan da var.
Bir de yüksek.
Bakalım, aldık, eve gidince ilk önce çöpleri atalım. Ondan sonra bir daha akşam üstüne doğru zaten yatağı kurarız. Daha Ikea'ya da uğrayacağız. Bakalım. Evet, Özgür şu anda alıyor. Evet arkadaşlar, balkon boşaldı. Koltuk gitti. Nefes nefese kaldım. Burada al bu kartonu normal kağıt çöpüne at. Özgür de kelleyi boşaltıyor şu anda. Çocukların odasını komple boşalttım. Bu dolabı da attım. Babaya bakalım mı aşağı?
Evet.
Gel bakalım. Hello. Evet arkadaşlar.
Ne ya?
Oo, Özgür.
Ne bu ne böyle?
Ne o?
Robot.
Ne robotu?
Bizim böyle robotumuz mu var?
Bakayım. Evet canlar, bütün çöpler <laughs> boşaldı. Çok şükür. <laughs> Özgür.
Ses kapat.
Bitti.
Bitti.
Ya ben de bitti. Onu iş bir düzelsin.
Hangi ipi?
Çek onu dışarı doğru. Brandayı çek dışarı.
Evet arkadaşlar, arabayı bıraktık.
Oo, çok fena vurmuşlar arkaya.
Şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Saat bu arada 2'yi 10 geçiyor. Saat kaçta aldık? 12'de aldık.
Evet.
2 saat işte.
Yani.
Bilmiyorum.
Hı hı.
Wow, evet. Geliyor. Evet geliyor. Eşek abi. Ay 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 ay.
Buldun mu?
39 lira bu.
Ha?
16 13 tamam işte bu.
Ha, masa. Evet. Beyaz mı bakayım? Evet arkadaşlar, aldık. Aldık. <laughs> Hadi bakalım.
Ha şimdi. Ya
Arabayı oraya götürüyor.
Evet arkadaşlar.
çatır var mı?
Gidin paraları.
Çatır, çatır,
Çatır çatır. Gidin euroları. Çatır.
çatır, çatır.
Şu anda McDonald's'tayız.
Evet.
İyi bak.
Hemen evde atıştırıp işe koyulmak <laughs> lazım.
Evet. Yani. Zeynep sen yapacaksın, ben yapmam. Ben elimi sürmem. Sen çıkarttın bu işi başıma. Ben şarjı taktım zaten, aletleri takarsın tabii.
<laughs> Olur. Hello. Danke, tschüss.
Bir tschüss. Tschüss canım, tschüss. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, biz karnımızı doyurduk sabahtan beri çok şükür. Bunu hemen şuraya yukarı koyacağım. Birazdan da dosyaya koyacağım. Bu garanti kağıdı, herhangi bir şey olursa. Yatağı aldık, gördünüz zaten. Kuracağız birazdan. Bir de Ikea'dan da 2 adet marm komodelerden aldım. 4 çekmeceli olanlar. Onun dışında şöyle bunu Mömax'ta gördüm. Eğer ki boyutu hoşuma giderse bir tane daha alacağım. Bunu çocukların odasına aldım. 40 euroydu. Büyüklüğüne bakmam lazım. Dediğim gibi eğer ki büyüklüğü hoşuma giderse bir tane daha alacağım. Evet. Aynen. Bak ne kadar güzel. Evet, şöyle yerde bir göstereyim. Şöyle yerde bir göstereyim arkadaşlar. Bence gayet güzel ve hoş duruyor. Bunu çocukların odasına koyacağım. Fiyatı dediğim gibi 40 euroydu ve kumaşı falan güzel yani. Böyle şimdi onu bir kaldırayım oradan. Dediğim gibi bunu çünkü buraya almadım. Ha şimdi mutfağa yaydın, mutfağa mı alacaksın diyeceksiniz. Mutfağa da almayacağım. Araya girişe alacağım. Evet. Böyle ondan sonra evet bu da yırtıldı. DM'e gittik biliyorsunuz sabahtan. İlk önce çocukların saçlarını kesmeye Metan şöyle bir tane keks aldı. Bu arada Ikea'dan böyle bir priz aldık. Böyle top şeklinde hem üstten hem yandan. Bir de yanında altından da var prizi. Bir de yanında da şöyle USB'li olanlar var. Fiyatı 15 euroydu. Ama lazım oluyor. O yüzden aldım. Daha sonra DM'den şöyle bir ekmek karışımı aldım. Patlamış ekmek karışımı aldım kendim yapmak için. Lezzetli duruyor ve yapılışı da kolay. O yüzden dedim alayım. Onun dışında saç boyalarımı aldım. Saç boyası olarak şöyle bunları kullanıyorum. Artık o büyük dozelerden almıyorum. Çünkü bu da gayet iyi akıyor ve daha uygun. Ama kuaför malzemesine girdim. Çünkü şey yapmak için cilamı aldım. 8.81 Kalataç hiçbir zaman değişmiyor. Bir de %3 kremini aldım.
Ve ondan sonra kendime ne aldım? Hangisi akmış acaba? Akmamış. Evet arkadaşlar, Olaplex aldım kendime. Bu sefer paraya kıydım. Kendime Olaplex aldım. %15 indirim vardı. Normalde daha pahalıya geliyor ama %15 indirim vardı. 3 tane aldıktan sonra normal indirimsiz almaya kalksaydım çok çok daha pahalıydı. Şöyle bu 5 numara. 5 numarasını 5 numarasını normal condition'a, yani şey yaptıktan sonra sürüyorsunuz. Bir tane şampuanını aldım. Şöyle göstereyim. Bu 4 numarası. Ve bir de şöyle, asıl bunu almak istedim zaten. Bu 3 numarası. Bunu bir saat boyunca böyle saçlarınıza sürüyorsunuz. Yani ne kadar çok bekletirseniz o kadar iyi dedi. O yüzden böyle bir de 3 numarasını aldım. Bu saçları tekrar canlandırıyor. Yani yapılandırıyor mu deniyor, canlandırıyor mu deniyor. Bilemedim. Bu da dediğim gibi conditioner. Böyle. Bunları aldım anlayacağınız. Bir de Bippa'dan şey aldım. Biliyorsunuz mor şampuan, mor maske yani geç keşfettim ama keşfettim. Bir de bunu aldım. Böyle başka bir şey de almadık daha, ne alalım zaten. Bir de böyle bir tane dezenfektan hediye verdiler. Kuaför malzemecisinden. Başka bir şey de burada yok. Başka bir şey almadık. Daha dediğim gibi ne alalım? Onun dışında hemen şöyle içerisinin rezilliğini şu anda size göstereyim. He. Güçlü Mete, evet, burası valla en çok şu balkona seviniyorum.
Bir çanta var.
Boşaldı. Koltuk gitti.
Haha, orada panta var. Her yere var.
Evet annem. Buraları falan toparlamam lazım. Onlar poşet zaten.
Arası panta ya.
Tamam annem, dur. Evet, buranın halini görüyorsunuz. Şu 1, 2, 3 parça. Şu parça da yatağı olması lazım. Burayı komple boşalttım. Birazdan Özgür şey yapsın. Ondan sonra yeri falan silerim zaten. Bu arada Oğuzhan da yatağa girdi. Burada çocukların o raf dolabını da attım. Defterlerini falan böyle toparladım. Birazdan onları bir kurulsun. O gerçekten yatak çok hoşumuza gitti. Yatak 750 eurodan 450 euroya düşmüş arkadaşlar. Ya 444 euroya, öyle söyleyeyim. Ve aşırı sağlam duruyordu. Evet, ikiye ayrılmıyor. Ama Özgür şey dedi, hani bu 5-10 sene bir kullanırlar kesin dedi. Çünkü bayağı büyük ve geniş içerisi.
Ve yanlarında rafları da var. Zaten kurulduktan sonra göreceksiniz. O yüzden o şekilde aldık. İkiye ayrılan vardı ama Mete bile kafasını çarpıyordu kalkmadan yani. Böyle yarım kalkıyordu. O yüzden ondan vazgeçtik. Onu almadık. O da kaçtı Özgür? 400 liradan 200 liraya mı düşmüştü? 400 liradan 200 liraya düşmüştü. Ama dediğim gibi onu almadık. Böyle yani. Neyse şimdi
Bunu karnı gitti sana.
Sus.
Özgür yavaş yavaş malzemelerini toparlıyor. Bir başlar.
Evet.
Ondan sonra bu vlog nereye kadar devam eder bilmiyorum.
Evet arkadaşlar.
İkinci bir vlog başlayabilirim.
Hep bırakınca kahve diyeceğiz. Benim yatan, abim yatan onu yakıyoruz. Değil mi?
<laughs> Evet.
Abi babamla yardım edeceğiz.
Evet, babaya yardım edecekler.
Ama abi yapmayacağım. Ben öyle yapacağız baba, değil mi?
Abisini hiçbir yerde istemiyor.
Abi baba ben
Bugün
Gel bakalım.
bunu alacağım ama.
kuafördeki kız bile dedi ki Metehan için, dedi yarın öbür gün büyüdüğünde gerçekten işiniz zor dedi. Dedim hayırdır. Dedi çok yakışıklı dedi. Büyüyünce daha da yakışıklı olur dedi. Dedim teşekkür ederim. Neyse durum böyle yani. Şimdi ben bir kapatayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet canlar, şu an ev her yer her yerde. Evet Özgür şimdi hepsini açtı. O lastikler, o tekerlekler ne?
Bazanın.
He evet doğru, tamam. Onu unuttum.
Bak adamlar yapıştırıcısına da koymuş.
He.
Aa, bu ne?
Evet görüyorsunuz şu anda hepsini
Ama dur.
Ben dondurmalı bu ne?
böyle dizdi.
Biraz alayım mı?
Ama bak bu şey benim kafamı karıştırma. Sus.
Hani kağıdı? Ha, çıktı mı?
Benim kafamı karıştırma bak. Sonra yatamazsın.
Evet. Şöyle bir sürü parçası çıktı arkadaşlar.
Ya.
Yani o üç kutudan <laughs> bir sürü tahta çıktı.
Yani konuştum mu ben yapamam sonra. Yatamazsın geceleyin.
Ha, bu baza galiba zaten. Bak burada gösteriyor. O bazası.
Açalım bakalım.
Evet.
9'a kadar bitse bari. Sakın civataları ellemiyorsun.
Sakın Mete kaybolur annem.
Ben yardım edeceğim baba.
Kaybolur. Tamam babam yardım edeceğim de.
Ya.
Sonra bir kaybolursa vidalar yapamayız.
Ama ben de sesi yardım edeyim.
Evet.
Ben bunu alayım. Tamam. Ben alayım baba.
Hayır, ben şimdi burasını süpüreceğim. Evet arkadaşlar, Özgür tek tek, daha doğrusu bu <laughs> şey tek tek kurduruyor. Şimdi bu bir tane rafı, ya üstün ya altın bilmiyorum. Şuradaki merdiveni.
Anne kal.
Bakalım bu neresi, hiçbir fikrim yok.
Bak sandalye aldı da geldi.
Ben bakayım.
Çok mu merak ediyorsun?
Evet, ben bana bakıyor. Her şey babamla elindeki tane dinozor değil mi?
Evet, sen gösterdin mi?
Ama belli oluyor.
Onun adını ne koydun?
Belli. Ama dinozor alıyorlar.
Evet.
Ama ateşle alıyor.
Evet, Özgür burada şu an devam ediyor.
Ben kocaman oldum. Ben kocaman oldum mu? Ben kocaman oldum.
Şu onu bırak, o babaya.
Ay ben kocaman oldum.
Tamam, sonra kocaman oldun, evet.
Bak hadi bitti.
Sen onu koy şimdi, sonra bakarız, tamam mı?
Ama bi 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 bi.
Koy Mete.
Bi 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 bi.
Evet, Metehan'ı yıkadım. Oğuzhan da yıkandı bu arada. Şimdi buradaki çamaşırları toparladım. Bir hemen şurasını süpüreyim. Çünkü bayağı kartonlardan falan pislik çıktı. Yarın tabii ki yine pislenecek. Ya bunları büyük bir ihtimal bugün daha yetiştiremeyiz bu dolapları.
No.
O yüzden onlar yarına kalacak. O kenara doğru düzgün şey yapayım. Çocuklar çarpmasın gece mece. Böyle şimdi ben şuraları bir süpüreyim. Bu arada orasını da hallettiler. Orayı da hemen süpüreyim. Geç olmadan. Evet, bizim evin hali şu an vallahi katliam gibi. Ama yapacak bir şey yok.
Dinozor.
<laughs> Düşünen adam. Evet arkadaşlar, burasını da toparladım. Çamaşırlarımı çıkardım. Şimdi bir posta daha attım, yıkanıyor. Buradaki eşyaları da buraya çektim. Ayak altında durmasın diye. Bu arada Özgür kendi kendine konuşmaya başladı. <laughs> Özgür tahtalarla konuşuyor.
Alan dar. Sanki burası bu yatağa küçük gelecek.
Yok artık.
Bana öyle geliyor. Bilmiyorum. Dur bakalım. Şimdi bunu bu tarafa
O zaman mecbur oda değiştireceğiz.
bir dakika.
<laughs> Geri de veremeyiz artık.
Bunu böyle koysak. Hani bu tarafta. Heh.
Evet arkadaşlar, bence bugünlük bu video burada bitsin. Tabii ki de devamını size çekeceğim ama sanıyorum ki yeterince bir şey çekmiş olmam gerekiyor. Ona göre duruma bakacağım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bye bye.